Hatice iyi misin?
Abla, abla ne oluyor?
Hatice iyi misin?
Abla iyiyim. Abla ne oluyor?
Sakın kafanı buradan çıkarma.
Abla ne oldu?
Bakma, bakma. Kalk, kalk. Elin önüne bak. Bakma oraya, önüne bak. Yürü.
Ali. Ali ne oluyor abi? Kopyalama yarım kaldı.
Gördün ya ne olduğunu, adam öldü. Cem, restorandaki bütün kameraları silmen lazım.
Tamam ben onu hallederim de telefon.
Telefonu alıp kaçtılar. Peşindeyim adamların. Sen bir şey bulabildin mi?
Abi taramadan sonuç gelmedi de sen adamın peşinden gitmemelisin.
Bunu kimin yaptığını bulmamız lazım.
Hayır abicim senin şu an oradan sessizce uzaklaşman gerek bak. Bak yine aynı şeyler olacak biliyorum ya.
GPS üzerinden yerimi bul, adamların önüne nasıl çıkarım bana onu söyle.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Altındakini bir yere bırak, toplu taşımayla güvenle ve sonra da buraya gel abi. Ne işin var senin adamın peşinde?
Cem hadi motor tepesindeyim kardeşim. Şu aracın önüne nasıl çıkarım bana onu söyle.
Tamam bakıyorum. Şu an gittiğin yol şehir dışına doğru çıkıyor. Alternatif bir yol bakıyorum bekle. Bekle. Buldum. İlk sağdan gir, sonra tekrar sağa dön. Ne durumdasın abi? İyiyim iyiyim. Adam kaçtı mı?
Who is your boss?
They won't let me live.
Who is your boss?
The manager.
Ali hemen oradan uzaklaşman lazım abi. İki tane arazi aracı sana doğru geliyor.
Gelenler kim tespit edebildin mi?
Bilmiyorum. Bakıyorum ama sen hemen çık oradan abi. Bak daha fazla karışmasın ortalık.
Saklanabileceğim bir yer var mı yolda?
Bakıyorum. Bakıyorum. Var, var. Eski bina sanırım. Fabrika gibi bir yer. 1 kilometre ileride. O tarafa doğru ilerle.
Bir sıra suda! İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ha, geliyor çocuklar. Bakalım neymiş.
Adamımız markette. Yalnız Amerikalıları da gördüm. İki araçla gelmişler. Hasan almak için bekliyorlar belli. İki kadın, beş erkek var.
Ya.
Ya. Araçlardan biri böyle lacivert bozması bir sedan. Japon. Biri marketin çaprazında duruyor, biri karşısında.
Abi CIA ilk defa bu kadar kalabalık. Yani bunlar Hasan'ı cidden ellerinden kaçırmak istemiyorlar.
Bunlar Hasan'ı öldürebilirdi ha.
Abi bu adamı buradan olaysız çıkarırsak harika olur. Kemal abi yine karanlık hikayeler anlatmaya başladı sen yokken çünkü.
Yok be ya.
Allah Allah Ferhat Efendi.
Şimdi Ferhat Efendi haklı. Ama bir baksanıza ben de haklı mıyım? Şurada mı abi CIA?
Bakayım. Evet, tam olarak burada. Zaten diğer gidiş yönleri ters olduğu için kıskıvrak Hasan'ı buradan alacaklar. Plan budur yani.
Plan bu. Hasan alt doğru teyit etsin de bize. Planlarına sonra bakalım, tamam mı?
Ben size söyleyeyim, bu Hasan'ı öldürebilirler ha.
E tamam daha Kemal, öldürebilirler anladık. Önce biz bir konuşalım, sonra ölür mü kalır mı ne olur göreceğiz.
Ben diyeyim de Yusuf Baba, ben diyeyim.
Tamam. Ezgin, sen ben Kemal giriyoruz.
Ha. Tamamdır abi.
E ben abi.
Sen arabada kalıyorsun kardeşim. Çocuğun geldi gelecek yolda. Şimdi bizi durup dururken hanımınla karşı karşıya getirme, olur mu Ferhat'cığım?
Abi olmaz öyle şey. Ben de geliyorum ya.
Oğlum arabada bekle. Zaten acil bir şey olursa hemen gitmemiz gerekirse araç hazır bulunsun.
Ya ama abi.
Oğlum görevin bu lan. Arabada beklemek. İş bu da iş, tamam mı? Sen bizi buradan sağ salim çıkaracaksın.
Tamam abi.
Tek parça halinde. Giriyoruz, yakalanmadan çıkıyoruz. İşimizi hallediyoruz, vatanımıza dönüyoruz, ailemizle görüşüyoruz, tamam mı? Hadi Allah yardımcımız olsun. Vira bismillah.
Hadi bakalım kuzu, sıra bizde.
Ya ben de gelseydim ya.
Ferhat'ım.
Siz de çok dikkatli olun.
Dikkatli ol Ferhat.
Eyvallah.
Selamun aleyküm.
CIA peşinde gel. Ha? CIA peşinde gel. Gel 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 gel.
Gel kardeşim gel.
<clears throat> Şimdi Hasan, Türküz biz. Şimdi ben sana bir fotoğraf göstereceğim. Senden de bana yardım etmeni istiyorum. Senin çalıştığın adamlar bu adamla iş yapıyor mu? Hı?
Hazır
Türkçe. Hasan.
Öldü bu adam. Siz öldürdünüz.
<laughs> Öyle. <clears throat>
Yusuf baba, sen bir kapıya bakıver.
Kemal sakin.
Bak abi sen kapıya bak.
Buyur abi.
Bak kardeşim. Türk'ün yumruğu sert, yüreği merttir. Vatanına gözünü dikenin de başına derttir. Bak bunca yol geldik. Haftalardır buradayız. Bak sana kibar kibar soruyor. Sen de kibar kibar cevap vereceksin, tamam mı? Amerikalılara kalmadan benim önümde kalacaksın yoksa.
Abi hatırlamıyor.
İndir ellerini. İndir!
Hatırlamıyor demek ki.
İndir.
Hatırlamıyor abi. Bazen unutuyorlar ya, olabiliyor biliyorsun. Sen bana güven. Hatırlatayım ben. Bak bırak bana, hatırlatacağım ben şimdi ona. Hasan sen Haptor'u hatırlamıyorsun. Unutmuşsun, Haptor'u unutmuşsun, hatırlamıyorsun. Bu aileyi hatırlıyor musun? Hasan, Kayseri burası Türkiye.
Ailemi karıştırırsanız...
Sen karıştırma. Sen karıştırma. Sen belli ki bizi başkalarıyla karıştırıyorsun, karıştırma. Bizde önce vatan, sonra aile gelir. Ama sıra sende Hasan. Haptor yaşıyor mu Hasan?
Haptor.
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 Haptor Hasan.
Evet. Yaşıyor. Ama ben tanışmadım, görmedim.
Yalan.
Benim çalıştığım adamlar buna destek veriyor, onu bilirim.
Ben de ne bilirim biliyor musun Hasan? Dışarıda Amerikalılar var. Seni paket edecekler. Keşke etmeseler. Bak ne güzel ailen var ya, Allah bağışlasın. Etmeseler değil mi abi?
Öyle.
Beni alın buradan. Çıkartın beni, koruyun beni.
O zaman adam gibi bilgi ver. Bize işe yarar bir şey söyle. Hadi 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 hadi.
Hasan.
İstanbul'da bir şey planlıyorlar. Malzeme topluyorlar. Patlayıcı topluyorlar. Katliam peşindeler.
Yalan.
Doğru söylüyor.
Lan yalansa bak. Baba CIA geliyor. Hadi yolunu bulalım hadi. Bekle sen. Yürü bakalım. Gel.
شنو صار؟ Oil.
Başkanım adamımız burada.
Sadece bilgi alacaktık.
Evet başkanım, sadece bilgi alacaktık. Ama CIA de oradaydı. Şimdi başkanım, siz bizi neredeyse bütün dünyaya operasyona yolladınız. Yani bizim CIA ile ilk karşılaşmamız değil. Ama ilk defa bu kadar kalabalık geldiklerini gördük. Çünkü Hasan'ın peşindelerdi. Hasan, Haptor bin Seyit'i teyit etti bize. Yani başkanım, sizin de bildiğiniz üzere eğer biz Hasan'ı bıraksaydık, ki biz hiçbir zaman arkamıza kimseyi bırakmayız. Ama eğer bıraksaydık Hasan'ı yaşatmazlardı.
Vallahi başkanım çok kalabalık gelmişlerdi. Biz de emin olamadık şimdi maksatları neydi? Hasan'la konuşmak mı yoksa Hasan'a başka bir şey yapmak mı bilemedik yani.
Yusuf?
Buyurun başkanım.
Sen bu Amerikalıların içine çok girip çıktın. Ne diyorsun?
Vallahi başkanım bence kesin öldüreceklerdi. İyi oldu almamız.
Peki Hasan bizimle çalışmak istiyor mu?
Vallahi onu ona sormak lazım.
İstiyorum. Yeter ki beni ve ailemi koruyun. Koruyun beni, ailemi.
Birazdan görüntülü arayacağım Yusuf. Klasik numara.
Biliyorum başkanım. Kesin öldürürlerdi.
Aynen. Şu an Abdor Bin Said kilit isim haline geldi. İstanbul'a dönünce ayrıntıları anlatacağım.
Anlaşıldı başkanım.
Peki çocuklar, memlekette görüşmek üzere. Elinize sağlık. Ayağınıza taş değmesin.
Sağ olun başkanım.
Hasan. Şimdi sen ailenin yanına döneceksin. O iş bizde. Ama ondan önce bağlantılarının isim listesini, para akışlarını, bir de operasyonla ilgili bildiğin her şeyi bize güzel güzel anlatacaksın. Tamam mı Hasan?
Tamam. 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 Tamam.
Ha, Ferhat'ım da getirdi çayları.
Şimdi soğutmadan çaylarımızı içelim. Sonra listeyi hazırlar Hasan. Sonra da yavaş yavaş toparlanırız. Al bakalım.
Dönüyoruz yani abi.
Dönüyoruz Ferhat'cığım. Ondan sonra da yeğenimiz dünyaya geliyor ve kutlama yapıyoruz.
<laughs> Aynen.
Hayırlısıyla analı babalı.
Ay Ferhat'ım benim ya.
Kaçak çay iç ya. Acı bu çay ya. Bir türlü sevemedim gitti. Nasıl içiyorsunuz bu çayı anlamadım ki.